Sana ne kızım elin adamından? Sana ne?
Ya anne neden anlamak istemiyorsun? Ali benim yüzümden kaza yaptı. Benim yüzümden hafızası kaybetti. Ona borçluyum.
Sen zaten benim lafımı çiğneyip de Dilan'ın peşine gittiğin için oluyor bütün bunlar. Onun hesabını sonra soracağım sana ben.
Hadi be yeter artık ya. Yeter. Karıştırma Dilan'ı şimdi.
Yalan mı Seyit? Dilan'ın peşine gitmesi olacak mıydı bütün bunlar? Ya aklım almıyor ya, aklım almıyor. Benim kızım, Zümrüt'üm, elin adamı hırlı mı hırsız mı belli değil, dükkanımıza sokmuş ya. Vallahi yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun.
Ne yapıyorsun sen burada? Neyin peşindesin sen? Bundan sonra Cihan'dan uzak duracaksınız. Onu doldurup eline silah verdiniz. Bir daha böyle bir şey asla tekrarlanmayacak. Anlaşıldı mı? Asla!
Ben biraz hava alıyordum.
Buna iznin yok demiştim sana. Ayrıca kardeşimden ve babamdan uzak duracaksın. Duydun mu? Yoksa yakarım canını. Şimdi çık odana.
Sana soruyorum Zümrüt. Sen nasıl elin adamını dükkanımıza sokarsın? Bir şey gelseydi başına ne yapardık biz o zaman?
Ya Hanife, yeter artık. Kötü bir şey olduğu yok işte. Kız iyilik yapmak istemiş sadece.
Ay iyiliği batsın. Bunca derdin arasında bir o eksikti. Rezil olduk ya, rezil olduk. Mahalleli dükkan basıyor. Ha, bir iffetsizliğimiz kalmıştı ha? Şimdi o da oldu Zümrüt Hanım sayesinde. Doydum, doydum. Burama kadar doydum artık. Yıldım ya.
Anne yeter artık. Baba, annemle beraber Cevriye'yi de alın eve gidin hadi.
Hayır efendim. Bu mesele çözülmeden ben şuradan şuraya gitmiyorum.
Anne! Bak sana eve gidin diyorum. Ya ben çözeceğim tamam. Hadi ne olur.
Cevdet, oğlum sen annenleri al eve git. Ben kalırım dükkanda hadi.
Ya baba lütfen hadi gidin. Cevriyem sen de hadi.
Hadi, hadi kalkın hadi hadi. Hadi kızım, hadi kızım, hadi.
Cihan. Nasılsın Cihan?
İyi. Hava aldık biraz babamla.
İyi yapmışsınız. Akşamki yemekten haberin var mı? Senin de olmanı istiyorum.
Bana ne gerek var abi?
Sen de bu şirketin ortağısın. Yanımda durmanı istiyorum.
Ama ben istemiyorum. Hem arkadaşlarımla ders çalışacağım ben. Çiftliğe gideceğim.
Hangi arkadaşmış bunlar?
Ya bizim çocuklar işte. Babaannemin izni var.
Cihan. Bak sana güveniyorum. Sakın bir daha yanlış yapma.
Yanlışın nerede olduğu belli abi. Ben yanlış bir şey yapmadım.